Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aktif Yaşam Koçu Deniz Acar. Şimdi sizlere Herbalife'ın en çok sevdiğim üründen bahsetmek istiyorum. Xtra-cal D vitaminimiz. Xtra-cal'ın içinde bir kapsülünde 14 litre süt bulunmaktadır. Xtra-cal'ı ben genelde gece yatmadan önce bir tane içtiğim zaman, gün içerisinde 3 tane içiyorum ama gece yatmadan önce bir tane içtiğim zaman sabah çok sakin ve çok dingin bir şekilde uyanıyorum. Vücudumuzda toplam 216 tane kemik parçamız bulunmaktadır. Bunların hepsini nasıl besleyeceğiz? Tabii ki Xtra-cal'la besleyeceğiz. Xtra-cal'ı mutlaka gün içerisinde 2 tane 3 tane kullanmamız gerekiyor. Kemiklerimizi beslemesi için. Çünkü bizim vücudumuz bir iskeletten oluşmaktadır. Bu iskeletimizi korumamız gerekiyor. Şimdi bir tane kendim atacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.